Ey yolcu destursuz girme, bu bağın babanı var. Gönül tahtını boş bilme, bir aziz sultanı var. Bakmazsan harabat olur, ikrarın yalan çıkar. Bu can sahası cananın, bu mülkün hakanı var. Bu mülkün hakanı var. Bakmazsan harabat olur, ikrarın yalan çıkar. Bu mülkün hakanı vardır, bu mülkün sultanı var. Bu mülkün sultanı var. Her tarafı kevn mekan, esma esma gizli. Yarın şemsi cemalinde o hüsnü azam gizli. Eliyle sunar zehiri, içinde deva gizli. Çaresiz görünen derdin mutlaka dermanı var. Çaresiz görünen derdin mutlaka dermanı var. Süleyman'ım sevda dururken başka ataşa yanma. Dilin ikrarı tasdiktir, elin sözüne kanma. Bizi sevda deryasında gark olup gitti sanma. Rotasız aşk gemisinin dertline kaptanı var. Rotasız aşk gemisinin dertline kaptanı var.
Sevgili cananım, gül yüzlü dostum, Azrail bu canın almadan tez gel. Felek bir gün vurur, hep figan eyler. Ömrümün gülleri solmadan tez gel. Ömrümün gülleri solmadan tez gel. Felek bir gün vurur, hep figan eyler. Ömrümün gülleri solmadan tez gel. Ömrümün gülleri solmadan tez gel. Çarkım dönmez oldu, devran bozuldu. Ömür defterime dertli yazıldı. Kefenim biçildi, mezar kazıldı. Gözlerime toprak dolmadan tez gel. Gözlerime toprak dolmadan tez gel.
Eyvallah Halil abi.
İsteğiniz varsa ona göre çalayım.
Onu da yaparız. Önce istersen biraz da konuşalım. Böyle güzel de bir kayıtlara geçmiş olsun.
Ben bilmiyorum.
Değerli dostlar, bugün okulumuzda misafirimiz değerli Halil Kabaca, Ozan Hilali.
Ee, Halil abinin bugün e, kitabı çıkmış, e, şiir kitabı, onu da bize getirdi. Değerli Halil Kabaca abimi ben zaten tanıyorum kaç yıldan beri buraya geldiğimden beri. Çok değerli bir abimiz, değerli bir dostumuz. İlk defa şu parkta tanışmıştık değil mi abi burada?
Ha.
Birbirimizi tanı tanımıyorduk. Buraya yeni gelmiştim ben. Geldiğimde bağlama çalıyordum, dikkatimi çekmişti. Orada bir tanışmıştık. Değerli e, Halil Kabaca abimiz e, iyi bir ozan. Yani temelden yetişen bir ozan. E, şiirlerinin de bağlamasının da hakikaten çok sağlam duruşları var. Şiirlerini e, zaten sosyal medyadan takip ediyorum. Kitabından da şiirlerini okuyorum. Hakikaten birazdan bir örnek okuyacağım. Şiirlerin ayakları çok sağlam ve çok kaliteli. Bir de hani sırf şiir yazmak için yazmıyor Halil abi. Yani yüreğinde bir yangın var, bir vatan aşkı var, bir millet sevgisi var. O yüreğindeki yangını dile getiriyor. Zaten bağlamasında da gördünüz. Değerli Halil abi, birazcık sizi tanıyalım. Bu da böyle bir kayda geçmiş olsun bizim.
Ben Halil Kabaca, Sumbas Karaömerli köyündenim.
Evet.
Yani şimdi mahalle oldu.
Evet, mahalle.
Eskiden köy olarak.
Evet.
Çiftçilikle uğraşıyorum.
Evet abi.
Yani hobi olarak da bizden büyüklere merak ettiğimizden aşıklığa yalnız, aşıklık da şimdi falan.
Evet.
Belki iş yapmaz oldu.
Evet. Eskisi gibi değeri kalmadı maalesef.
Onun için. Eskisi gibi kalmadı. Ben de neredeyse yani eş dostun hatırından geçemediklerim olursa çalıyorum.
Eyvallah.
Yoksa neredeyse bıraktım zaten.
Bizi de kırmadın, bugün buraya geldin. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.
Senin vesilenle çocuklar da e, bunu bir görmüş olacaklar. Halil abim, o zaman şöyle yapalım. Senin bir şiirini ben okuyayım müsaaden olursa. Bir ufak bağlama fon ver.
Olur baba.
Küçük bir şiirini okuyalım. Hem dostlarımız bir örnek şiirini de görmüş olsunlar.
Tamam.
Halil abinin Vatan Aşkı e, kitabından, yeni çıkan taze kitabından bir şiirini okuyacağız inşallah. Yalandır. Sakın ha güvenme dünya rengine. Kırmızı, yeşili, alı yalandır. Davul bile çalar dengi dengine. Türlü libas giysen şalı yalandır. Şimdiki asalet paraya, pula. Balıklar gömüldü balçığa, Nile. Arının sırrına karıştı hile.
Telefon düşecek.
Şeker şerbet oldu, balı yalandır. Hani nerede kaldı safta başı çeken? Böyle, böyle ne olsun dedi tohumu eken. Şefkat ağaçları hep oldu diken. Güvenme yaprağı, dalı yalandır.
Mecnun'un Leyla'sı çölü değişti, bağların bülbülü gülü değişti. yirminci asırda sevgi değişti, aşığın mızrabı teli yalandır. Bu sonsu da çok güzel abi. Bir daha okuyalım onu. Mecnun'un Leyla'sı çölü değişti, bağların bülbülü gülü değişti. yirminci asırda sevgi değişti, aşığın mızrabı teli yalandır.
Girmeye çalış.
Az önce Halil abinin dediği gibi aşıklık geleneği artık pek değeri kalmadı ama keşke bu değeri yaşatabilsek. Ee, gönül ister ki Halil abi gibi üstadlarımızdan sonra da gençler bu işi devam ettirebilse. Tabii bu değerin sürmesi de aslında biraz da e, bize bağlı. E, aslında gerek basınımıza, gerek devlet yetkililerimize, bize bağlı biraz da.
Görünüyor.
Yani bunu yaysak, okullarda tanıtsak, e, ne bileyim biraz daha üzerinde dursak aslında. Daha önce benim şöyle bir isteğim olmuştu.
Buraya gelince gözüküyor.
Bir radyo programında ben dile getirmiştim.
Gel gel buraya gelince gözüküyor bak.
Bir radyo programında ben daha önce dile getirmiştim.
Gel yanıma gel.
Demiştim ki keşke mesela bu Popstar, Topstar düzenleniyor ya televizyonlarda. Keşke bir Ozan Star düzenlense. Ozan Star. Sizin gibi ozanlar örnek olarak orada çalıp söyleseler, gençler de buna özense. Türkiye'de aslında bu gelenek bir daha canlanmış olur ama maalesef bu çağrımız e, karşılık bulmuyor. Biz yine de kendi kitlemize bu çağrımızı yapmış olalım Halil abi. İsteği olan varsa söylesin gençler. Yoksa Halil abim bildiği gibi söylesin. Buyur abi.
Soran olmaz aşıkların halını, soran olmaz aşıkların halını. Ne yiyor ne içer, nasıl geçinir? Aslanın ağzına sokmuş kolunu, ya ekmekten ya da koldan geçinir. Ya ekmekten ya da koldan geçinir.
Yiğidin harman yeridir Türkiye, hele bağlı kalmış ise ülküye. Aslan avın yedirir mi tilkiye, sanmayın ki avan tadan geçinir. Sanmayın ki avan tadan geçinir. Aslan avın yedirir mi tilkiye, sanmayın ki avan tadan geçinir. Sanmayın ki avan tadan geçinir. Temmuz'un sıcağı, halım haraba, halal malım verir miyim şaraba? Çoluk çocuk ehli yel bir arada, bu halilim işte böyle geçinir. Bu halilim işte böyle geçinir. Kardeş bunu çaldık, biz ancak böyle geçiniyoruz.
Eyvallah.
Yalnız öbür çalanlar çocuğuna parasıyla askerlik yaptırıyor. Bırak geçinmeyi.
Eyvallah Halil abi. Eyvallah. Bir isteği olan var mı gençler?
Ne? Yok.
Bildiğiniz bir türküyü merak et. Ersin Hocam?
Ben mesela bakın başına
Aklıma hiç gelmiyor. Gelmiyor. Tamam, o zaman Halil abi bildiği gibi gitsin abi.
Hı?
Bildiğin gibi çal abi.
Çekildi semaya, kalmadı eylik, kalmadı eylik. Belli olmaz oldu emmi dayılık, hanım o eskiki ağalık beylik. Düştüm bir elinden, Tutan olmadı, tutan olmadı. Hanımım eski ki ağalık beylik, düştüm bir elinden. Tutan olmadı, tutan olmadı. Gönül incin açtı, yasın boyladı. Kime ne diyeyim, kader böyleydi. Ne ettiyse bana dostum eyledi. Yabancıya söyler, dilim kalmadı, dilim kalmadı. Seferim perişan oldu halları, hep kuruttu güven diyeyim dalları. Felek lal eyledi şirin dilleri, kurudu tutacak dalım kalmadı, dalım kalmadı. Kurudu tutacak dalım kalmadı, dalım kalmadı.
Eyvallah Halil abi.
İmanım tam, kalbim bütün, ben İslam'ın kılıcıyım. Üç kıtaya salmışım, Rahman'ın kudret gücüyüm, Rahman'ın kudret gücüyüm. Üç kıtaya salmışım, Rahman'ın kudret gücüyüm, Rahman'ın kudret gücüyüm. Fakirim sanmayın yağlı, şehit var yüreğim dağlı. Din ve töresine bağlı, Alperen bir dil ucuyum, Alperen bir dil ucuyum.
Atamdır Kabaca hoca, tapmamışsın puta taca. Ozanım Halil Kabaca, Sumbaslı bir Türk genciyim, Sumbaslı bir Türk genciyim. Ozanım Halil Kabaca.